Burada neden insanlar Allah'tan umut keserler? Hem Kur'an'a inanıyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu ve bir sürü hadis-i şerifi var. Sadece bu hadisler değil. Bunların hak olduğuna inanıyorlar. Peki neden insanlar böyle bir imana rağmen umutsuz kalıyorlar? Veya soruyu değiştireyim, daha iyi anlaşılsın. Şeytan Müslümana çık İslam'dan, inanma Kur'an'a diyemediğine göre, onu diyebileceği kimselerden olmadığına göre o kişi nasıl becerip onu Allah'ın rahmetinden umutsuz bırakıyor? Cevap. Şeytan bunu yaparken tırnaklarını gözüne sokarak yapmıyor. Ayağını gıdıklayarak yapıyor. Eğer bunu tırmık gibi tırnaklarını gözlerine batırarak yapacak olsa, hançerini göğsüne batırarak yapacak olsa insan uyanır. Ben hem Kur'an'a inanıyorum, hem Allah kafirler gibi umudunuzu kesmeyin benden dedi. Ne demek ben tövbe etmeyeceğim, umreyi bekleyeceğim, Ramazan'ı bekleyeceğim. Ne demek bu ya? Der insan o zaman. Ne yapıyor biliyor musunuz? Göklerin terazisiyle bakkalın terazisini karşılaştırıyor insan. Bir numaralı sıkıntı buradadır. Ne demek bu göklerin terazisi ile bakkal terazisini karşılaştırmak? Bu şu demektir. İnsan günahı nerede işliyor? İstanbul'un bir sokağında. Çünkü insan orada yaşıyor. O günaha ceza veren veya tövbe edince kul affeden Allah, buradaki af sürecini İstanbul standartlarına göre, yani dünya standartlarına göre yürütmüyor ki. Allahu Teala'ya ait olan ölçüler kullanılıyor. Bir insan mesela annesine karşı bir suç işlediğinde anne bundan rencide oluyor, rahatsız oluyor, belki maddi zarar yapıyor, morali kırılıyor, bir sürü etkileniyor. Sonra gelip evlat annesine affet beni anneciğim dediğinde annenin benim tabağımı kırdın. Kırılan tabağı elime batırdın, elim kanadı. Baban geldi akşam bana bağırdı. Şimdi hala parmağımda yara bantı var. Sabahtan beri de moralim kırık. O yüzden ben işte filan yere gidecektim, gidemedim. Şimdi geldin özür diliyorsun. Hele bugün git. Yarın gel. Derse haklı mı? Haklı.
Neden? Sen özür diliyorsun ama karşı tarafın kayıpları var. Bu kayıpları bir kısmını tazmin bile edemezsin. Morali kırıldı, nasıl tazmin edeceksin onu? Tazminatı yok bunun. Hadi kırılan bardağın yenisini aldın. Şimdi buradaki ölçüleri kalkar göklerde uygularsak, yani ben şu günahı işledim, Rabbim beni affet desem şimdi, annemdeki gibi bir zararı mı var Allah'ın? Morali mi kırıldı? Göklerde bir şey mi aksadı? Bütün insanlar tamamı şirk koşsa, 7 milyar insan şirk koşsa, herkes bütün canlıları imha etse, Ebu Cehil'e rahmet okutacak kadar büyük günahlar işlense, bu da yıllarca devam etse, bir asır devam etse, Allahu Teala'ya zerre miktarı bir zarar oluyor mu ki? Yok. Bütün insanlar secde etse Allah'ın ne kârı var bundan? Kâr zarar insan içindir. Annem sinirlenmişti. Siniri geçene kadar özür dilemedim. Allah-u Teala sinirlenir mi? Biz birbirimizi affetmek, birbirimizden özür dilemekle ilgili standartlarımızı, işte tazminat ödemekti, gönlünü almaktı vesaire vesaire vesaire, göklere de uyguladığımız için umutsuz kalıyoruz. Allah'ı Allah olarak tanımaktan başka hiçbir çare yoktur. Esma Hüsna'sındaki Allah'tır o Allah Celle Celaluhu. Onu öyle tanımadıkça müdür beye benzetirsin onu. Okuldaki öğretmene benzetirsin. Maazallah. Öğretmen de niye durup dururken seni affedeyim ki sen sene başından beri hep yaramazlık yapıyorsun diyecek sana. Demek ki Allah'a yürürken umut kaybetmenin, Allah'ın rahmetinin bizi kuşatacağına imanımızın zayıflamasının en temel nedenlerinden biri Allahu Teala'yı, onun affını, onun cezasını, onun cennetini, cehennemini, onun sevgisini veya gazabını bizim ölçülerimizle anlamaya çalışmaktır. Bu bir çay kaşığıyla Hint okyanusunun kaç litre su olduğunu ölçmek için çay kaşığıyla ama alıp boşaltıp alıp boşaltıp taşımak kadar akılsızca bir şeydir. Allah sadece Allah'tır Celle Celaluhu. Böyle iman edeceğiz. İman böyle olmayınca işte bu bahsettiğimiz sorun karşımıza çıkıyor. Neyin cevabını vermeye çalıştık? Ya biz Kur'an'a iman ettiğimiz halde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini bildiğimiz halde, peygamberi öldürmeye gelenlerin, Hamza'yı öldürenlerin tövbe edince Allah'ın onları affettiğini bildiğimiz halde, Firavun bile ecel gelmeden tövbe etseydi Allah onu affedecekti. Bunu iman edip bildiğimiz halde. Hiç bunlardan bir tereddütümüz yok. Mesela bir Müslüman diyebilir mi? Denizde boğulma süreci başlamadan Firavun, peki ya Rabbi ben de iman ettim. Musa nasıl iman edeceğim söyle bakalım deseydi Allah onu affetmezdi diyebilir miyiz? Haşa, diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Yahu diyemeyiz çünkü Kur'an-ı Kerim boğulurken mi aklına geldi Allah diyor ona. Demek ki boğulmadan önce iman etseydi kabul edecekti Allah. Bunların hepsini biliyoruz da Firavun'a göre bir ceviz kabuğu bile dolduramayacak kadar küçük olan ama bizim çapımızda büyük tabi bir günahı Allah affetmez nasıl düşünebilirim ki ben? İşte bu yürürken başımıza gelen en büyük bela, en büyük hızı etkileyen, çekişi düşüren sıkıntı bu nereden kaynaklanıyor? Cahillikten kaynaklanıyor. Allah'ı bilmeme cahilliğinden. Hafız da olsan bilmiyorsundur. Kur'an ayetlerini biliyorsun da sana ruh vermemiş o ayetler oluyor o zaman. Ve yeryüzü standartlarıyla gökyüzünde ölçüm yapmak. Yani sen yeryüzünde kullandığın kavramları, ölçüleri Allah'ın kullandığını zannediyorsun. Allah metreyle mi ölçüyor? Haşa. Gramla mı tartıyor? Melekler böyle şeyler mi kullanıyorlar? Bunları yeniden düşündüğümüz zaman ufkumuz açılacak.